Buradaki her şey hareket halinde ve sürekli değişim içindedir. İnce çakıl yatakları, su sütunları, bitki ve hayvanlar için doğal yaşam alanı oluşturulmasında etkin rol oynar. Gelişim ve yok olma, doğum ve ölüm bu bölgelerde iç içe yaşar. Bu da çeşitli doğal yaşam alanları ve türlere ev sahipliği yapmasındaki en büyük etkendir. Kocaman bulutlar gökyüzünü karartıyor, yağmur damlalarının nehir sularına karışacağı şimdiden belli. Sakin günler artık bitti. Su döngüsü bir kez daha başlıyor. Bir önceki selden kalan tonlarca ağaç gövdesi çamurun altından çıkıyor. Nehir yatağından taşmaya başladığında suyun altındaki ve üstündeki her şey hareket etmeye başlar. Hatta nehrin kıyısındakiler bile. Sel karşı konulamaz bir güçtür. Onu hiçbir şey durduramaz. Ya kaçarsınız ya da ölürsünüz. Enerji santrali tarafından kullanılmadıkça nehrin gücü iş başında. Öyle bir güç ki yok ediyor. Ve yeniden başlıyor. Yeniden, yeniden ve yeniden. Sel yatakları her nehir uzantısı gibi sürekli değişen dinamik bir yaşam alanı oluşturur. Orta Avrupa boyunca bulunan nehir uzantıları tarih olmuştur. Longoz ormanlarının sırrı.